Selamlar sevgiler, hoş geldiniz sevgili yaylar. Şans sizden yana olsun. Direkt böyle açar açmaz şuradaki şans kelimesine gözüm takıldığı için öyle söyledim. Ee, her şeyde bir hayır vardır. Çok şanslı e, olacağınızı hissettirdi. İnşallah da öyle olursunuz. Şimdi sizler e, dilek tutun, ben de dış kısmını bir yorumlayayım. Kendi kendinize şartları zorlayacağınızı hissettirdi direkt. Şartları çok zorlayıp ve aynı zamanda e, hani böyle bazen e, bir şey olmaz ya ama dersin ki ben çok çabalayacağım, çok çalışacağım. Üzerimdeki o ağırlığın, e, ölü toprağının tabiri caizse kalkması için ne gerekiyorsa elimde. O kadar büyük bir güç gerçekleşecek ki içinizden dışarıya yansıyan. Kim durursa dursun karşınızda siz daha güçlü olacaksınız ve yapmak istediklerinizi başarma konusunda çok kararlı olacaksınız dediğim gibi. Fincanın hissiyatı odur. Bir e, böyle bir bakın bir para ödülü, bir böyle e, hani şey gibi ta, birincilik tacı gibi mi desem e, ya da mezuniyetle alakalı bir e, şey mi? E, bir farklı bir şey yani siz ya bir sahneye çıkarılıp ödül alacak kadar, bu belki temsilidir hani orada benim hissettiğim ama aile içinde takdir, eşinizden takdir, kayınvalideniz varsa evliyseniz ondan takdir ya da anne babanızdan takdir, kardeşlerinizden takdir, hep böyle çevrenizden ya çok sabırlı, çok becerikli, her istediğini aklına koyduğunu başardı dedirteceksiniz bana geçen fincandan hissiyat, hissiyat budur. E, o yüzden ne yapıyorsanız şu an itibariyle, ne için çabalıyorsanız emin olun doğru yoldasınız. Sadece böyle insanlar moralinizi bozuyor olabilir. Söylediğim sondaki takdirleri düşünün. Ha, takdir sizin için önemliyse e, o yüzden e, bazı insanlar böyle şey derler. Ben bildiğimi yapayım, başarılı olacağımı biliyorum. Takdir etsin etmesin umurumda bile değil derler. Siz de belki böyle düşünebilirsiniz. E, ama çabalayacaksınız. E, bir satış işine girişeceksiniz. Bir başka iş, bir bana böyle aklımdan iki iş ya da daha fazla iş yapacaksınız ve bunun için gecenizi gündüzünüze katıp uykusuz kalacağınızı düşünüyorum, hissediyorum. Bunların hepsi e, böyle belli bir dönem sonra dinleninceye kadar, o takdiri belli bir kariyere gelinceye kadar ya da ev hanımısınızdır. İşte şu, komple şu işimi bir bitireyim. Şu kafamdaki eksikleri bir yerleştireyim. Şu puzzle'ın bütün parçalarını bir tamamlayayım. Bir bitsin. Kafamdaki bütün eksikler bir bitsin. İşte şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım. E, evimi şöyle dizayn edeyim. E, evin şu köşesini yaptırayım, döktüreyim, kırdırtayım. Yani inşaat gibi de olabilir, başka bir şey de olabilir. Hani hepsini Aklınıza koyduğunuz şeyleri sırayla yapacaksınız. Neyi kaybederseniz kaybedin. Arkadaşlık mı, dostluk mu, akrabalık ilişkisi mi, size yan çizen herhangi birini mi, hiç umrunuzda olmayacak. Ben yeter ki kendi istediklerimi yapayım diyeceksiniz. Artık canınıza tak etmiş hayatta ne yaşadıysanız yaşayın. Birazcık daha böyle kendiniz ve e, gelecekteki hayatınızı kolaylaştırmakla ilgili e, çok çabalayacaksınız. Korksunlar sizden, ben öyle hissettim. Yani enerji var. Ha, ola ki fincanla ilgili hani dersiniz yok ben öyle hissetmiyorum ama e, böyle bir güç herkesin karşısına çıkar. Değerlendirip değerlendirmemek kişinin elindedir. Tamam mı? Şimdi e, onu da söyleyeyim. Nasibinizde varsa emeklerinizin e, karşılığını almak, çabalarsanız Yaradan da zaten çabanın karşılığını veriyor, emin olun. Çok altlarda kalacak. Çok böyle ayaklarımın altında kalsın acılarım diyeceksiniz. Ezeceksiniz sizi böyle. Kim üzmüşse siz de onu üzeceksiniz. Ee, kırmaktan çekinmeyeceksiniz. Lafınızı sokmaktan çekinmeyeceksiniz. Böyle çok acayip bir fincan. Çok enerji dolu. Aynı zamanda böyle öfke dolu. Aynı zamanda öç dolu. Aynı zamanda kendiniz odaklı dolu. Ee, böyle olacağınızı görüyorum, düşünüyorum. Bakalım. Birazcık da böyle sanki e, seyahat etmekle ilgili, böyle bir işle ilgili seyahat olabilir. Belki çok sıkılacaksınız, bir yerlere gitmek isteyeceksiniz ama partneriniz ya da hayatınızdaki kişiler biraz buna engel olmak isteyecekler. Siz onu da yeneceksiniz. Belki gözyaşıyla valizinizi sürükleyip gitmek isteyeceksiniz, gideceksiniz ama ne için o gözyaşı biliyor musunuz hissettiğim? He tamam, sen benim yanımda olmadın, bana destek olmadın, bana izin vermedin ama bir gün bunun için çok pişman edeceğim seni. E, sanki bir yere gidip böyle bir hani toptancı olur ya, bir şehirden şehre gider işte, e, bazen bir yerlere gireriz sorarız ya işte e, sahibi yok mu diye, işte İstanbul'a mal getirmeye gitti derler ya. Sizi böyle inanılmaz iş peşinde koşarken ya ne kadar güzel bir enerjisi var fincanın. Ben de böyle çok normal oturdum yani, dedim ki acaba hangi burçtan başlasam, direkt siz geldiniz içime. Dedim ki hadi adalet de olur, tam doğru olan şeyi. Zaten enerji beni öyle niyet ettiğim için öyle de sürükledi. Dedim ki bakalım bugün hayır olsun, hangisinden başlayacağız. Güzel oldu yani. Sizin uğrunuz bütün burçlara da Ekim ayında geçsin inşallah. Hepsi de aynı kolaylığı yaşasın, öyle dileyelim. Ailenin içerisinde annenin geçmişten gelen bir toprak sıkıntısı var. Yani bir toprak alım, satım, toprağa ekim, biçim. Yani toprakla, <laughs> ekim biçim derken tam da Ekim ayı. E, toprağın e, kazılması ile ilgili, geçmişle ilgili bir olay duyabilirsiniz. Biraz annenizin canı buna sıkkın ya da aileden birinin canı buna sıkkın. E, Nasıl çözeceğini bilmiyor insanlar ve siz diyorsunuz ki ya biraz kafanızı çalıştırın diyorsunuz, diyeceksiniz. Biraz kafanızı çalıştırın, çözüm odaklı olun diyeceksiniz. Neden sürekli sıkıntıya odaklanıyorsunuz diyeceksiniz, onu da söyleyeyim. Şu kalabalık kısım beni çok içine çekti. Biraz önce de bayağı konuştuk bu kısmı. Birazcık daha odaklanmak istiyorum. Midenizle ilgili bakın, hazmedememektir mide. Size söylenen lafları, belki kayınvalide, belki başka bir şey. Size söylenen lafları e, geçmişte hazmedememişsiniz. Onu sürekli e, düşünceleriniz, bilinçaltınız size hatırlatacak. E, affedin. Bakın ben birçok videoda diyorum ki affedin, affedin, affedin. Affetmek zorundayız insanları. Çünkü kendi hayrımız için. Ben mesela birine düşmanlık hissedeceğim zaman nefsim bazen böyle diyor ki bak sana o kötülük yaptı diyor. Ben hemen affetme çalışması yapıyorum. Diyorum ki ya ben kendi hayrıma ve benden sonra gelecek olan soyumun, düşünsenize minik minik torunlarımın hayrı için insan istemez mi? O mis kokulu evlatların e, karmasında, kaderinde güzel şeyler olsun, onlara güzel genetiğinden, e, işte babaannelerinden güzel düşünceler geçsin, yürekten diliyorum. Bakın ne kadar önemli bir şey değil mi? Ben benim niye sıkıntımı torunum çeksin, torunumun torunu torunu çeksin. O yüzden böyle hani sadece kendinizle ilgili değil o sıkıntı, tamam mı? Siz affedin. Ee, size o baskıyı yaşatmış kişiyi affedin, midenizdeki sorun da çözülsün. Midenizde biraz sıkıntı var. Ola ki giderseniz midenizle ilgili bir şeylere baktırmaya, lütfen bu sözümü hatırlayın. Gitmeden önce bütün hayatınızda size kötülük yapmışları affedin ki mideniz de düzelsin. Çünkü e, sağlık problemlerimizin kökeninde bilinçaltında yatan sıkıntılar vardır. Stresler vücuda vurur. Vücut, organlar da kendini böyle ifade eder. Anlatabiliyor muyum? Lütfen rica ediyorum, kendi hayrınız için, sizin soyunuzun hayrı için affedin insanları. Ee, en güzel şeydir bu. Çünkü siz affettikçe hayatınızdaki blokajlar çözülecek. Hayatınız efsane bir şekilde bolluk, bereket yağacak. Ve bu, bu da insanlara zaten verilmiş en güzel cevaptır. Başarı, kötülük yapmış insana verilmiş en güzel cevaptır bence. Ee, konuşurlar, kötülük ederler ama onlar zaten kendi karmalarını da buluyorlar, biliyor musunuz, cezalarını. O yüzden üzülmeyin. İlahi adalet var. Sakın yok demeyin, var. Bizim görmediğimiz anlarda gerçekleşiyor olabilir. O yüzden görmüyoruz ve diyoruz ki ya evet yok falan diye düşünenler olabilir. Bakın ne dedik? Şans sizden yana olsun. İnşallah çok şanslıyım, çok şanslıyım, çok şanslıyım deyip durun her zaman. Evet, direkt bekarlarla ilgili bir kalp ve böyle gözlemliyorsunuz. He, acaba bir şey olacak mı? Teklif gelecek mi? Beni seviyor mu? Böyle güzel bir e, aşk görüntüsü var.
E, yine karşı tarafın annesiyle ilgili bir böyle karışma var. Neden hep e, kayınvalideden yana sıkıntı yaşadığınız bana yine karmadan kaynaklandı. Belki annenizin kayınvalidesiyle anneniz sıkıntı yaşamıştır. Otomatik olarak size de geçmiştir. Ya da işte atalarınızın, işte annenizin annesinin annesi, dıdımın dıdısının dıdısının dıdısı. Çünkü onlarca e, geçmişten gelen atalarımızdan aktarımlar da var. O yüzden anlatabiliyor muyum az önce söylediklerim? Bana kayınvalideyle sıkıntı yaşayan bir yaysanız ve bunu her daim sorgulayan bir yaysanız, ya neden, üf, neden, neden ben, neden ben, yani niye kayınvalidem bana taktı kafayı diyen biriyseniz emin olun e, bundan kaynaklanıyordur. Şurada bakın, çünkü bir böyle suratsız bir yılan var. Böyle hayatınızın yüzde yetmiş beşinde söz sahibi. E, ama sanki sizin hayatınızda değil, kalp olan yerin etrafında, yani sizin hayatınızdaki kişinin hayatında, anlatabiliyor muyum? E, otomatik olarak şimdi eşinizin hayatı da sizin ya da partnerinizin hayatı da sizin hayatınızı da etkiler. E, biraz böyle dediğim gibi karamsarlık ve üzü, böyle kendi kendinizi karamsarlıklara ittirme durumu ile ilgili uyarıda bulunayım. Bakın bolluk bereket iş konusunda var. Sadece insanların davranışlarla, davranışlarıyla ilgili olan kısmını çözmek sizin elinizde. Üzüntülere boğulup da hayatım niye böyle lanet olsun deyip seçmek de sizin elinizde. Şükürler olsun ben çok şanslıyım. Rabbim benim her daim yanımda, beni hep korur, kollar ve bütün işlerim rast gider diye düşünüp de şükür enerjisini arttırıp Yaradan'ın yardımını almak da sizin elinizde. Gördüğünüz gibi yollar karşımıza dizilmiş, seçimler bizim elimizde. Hayatta seçimlerden ibarettir. Hadi Allah'a emanet olun.